Selamlar. Dün gece Smackdown vardı. Hemen başladık, bakalım neler olmuş.
Become the WWE Undisputed Tag Team Champions of the World.
WWE. Bak ne oldu? Undisputed Tag Team Champions of the World muhabbeti. Sırf Drew'la Roman'ı da pişirelim diye 3'e 3'ü çevirmişlerdi.
Moment maker, Roman Reigns, whatever you want to call Get your happy ass out here to
Roman Reigns. Get your happy ass. Hadi gel bakalım Roman. Ringe gel bakalım dedi. Roman'ı çağırıyor ama. Sami Zayn.
Well, this is about as far from Roman
Tıt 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 tıt. Sami, Sami. Sen Roman değilsin.
Making calls and getting things done, and I think that's pretty cool, Sam.
Evet.
I guess it is kind of cool, yeah.
Kind of cool.
You're not just out here running your mouth. You're a of SmackDown.
Sadece buraya çıkıp boş boş konuşmuyorsun diyor. <laughs>
I get it. I get it. So I think I got the perfect idea, guys.
Evet.
Hear me out. You're out here. You're a shot caller. You make decisions.
Shot caller'sın sen diyorsun. Kararları sen verirsin diyor. Harika.
Absolutely perfect.
Evet.
Do this for us, Sami.
Bunu bizim için yap bakalım.
Right here tonight.
Bu gece maç ayarlı.
Riddle. If Riddle
Sami Zayn'le Riddle maçı.
our unification match.
Eğer Riddle kazanırsa biz tag team kemerler için unification maçı istiyoruz diyor.
Tag team
Bak, Usolar gelmiş tekne. Şimdi RK-Bro istiyor bu arada.
Calls, you're calling the shots.
Hadi bakalım.
Sami, this is make a lot of people happy right now.
Olmaz mı? Hı?
Come on, Rusty.
Sami ile Riddle maçı yapalım dedi Randy. Eğer Riddle kazanırsa unification kemer, tag team kemerle birleştirme maçı hak kazanırız.
What do you say?
Ne diyorsun Sami? Ha, olur mu? Ha?
Rusty, Rusty.
Rusty.
Calm down. Okay.
Rusty. Rusty. Okey mi?
You know what? Okay, fine.
Tamam, okey dedi.
Let's do it.
Hadi yapalım. Haydi yapalım.
Sami, Rusty, make that decision.
<clears throat> Ama
However,
evet. Ama bakın ne diyecek.
No, don't boo. Listen, these things
Buğulamayın, dinleyin. Çok karışık bunlar.
happen tonight.
Bu gece hiçbir şey olmayacak.
Maybe in a week or two. You don't understand. SmackDown complicated.
Ne? Smackdown çok karışık olduğunu biliyorsunuz.
Things up the flagpole. Let me talk to Paul Heyman.
Paul Heyman'la konuşayım.
Reigns. Let me get this.
Roman Reigns'le konuşayım. Heh, Adam Pearce geldi. Bir dakika, bir dakika. Evet.
While I can't agree with you competing on behalf
Seninle tamam.
I think we all would like to see a match between you and Riddle.
Evet. Bence hepimiz Riddle ve senin arandaki maçı görmeyi istiyordur. Riddle dellenmeye başladı. Geliyor. RKO geldi gibi maç biter.
Going to the place.
Bir şey olacak mı bakayım. Ama şimdi Uso'lar da kemerin birleşmesini istiyordu zaten. Fikir mi değişti? Ne oldu?
Looking for an RKO.
Zaten asıl olay bu değil miydi yani? Niye şu an Bloodline bundan kaçsın ki?
Zayn's MO.
Hadi. Oba. Ya Randy oradayken Sami Zayn'in bu maçı kazanması pek mümkün değil ya. Çok hani birinin karışması gerekir bence. Aa. 5 6 7 oldu lan, count oluyor. 8 9. Son anda girdi. Onun count mı oluyor dedim bir an. Evet. Oba. Bro Derek 1 2 3. Evet, kemer birleştirme maçı göreceğiz. O kemerler birleşecek, tag team kemerleri. Riddle.
A fighting
Smackdown Kadınlar Şampiyonu olunca
be one and to issuing an challenge
şu an SmackDown'a geldi bakalım. Ronda Rousey. Open Challenge.
for the SmackDown
Bu arada maalesef spoilerını yedim kimin geldiğinden.
now.
Şu an ana kemer maçı. Hadi bakalım. Kim gelse gelsin yenecek zaten. Yani yener.
Who wants to make history tonight?
Kim bugün tarih yazmak istiyor? Burada herkes bir Bayley falan beklemiştir bu arada gece. Ama Raquel Rodriguez, Gonzalez. İsimler değişiyor ya sürekli. SmackDown'a yeni gelen Raquel Rodriguez geldi ama bakalım yani kemeri alacak hali yok yani daha zaten. Raquel böyle değil de NXT'deyken daha ciddiydi ya. Ne bu gülücükler, saçmalar falan. Sana buram buram bir heel'lık yakışır ya. Çok erken daha Raquel için. Ronda Rousey'in karşısına çıkmak için daha çok erken. Raquel bu arada bayağı 1.80 küsür falan boyu galiba. 80. Evet.
Ronda, Campeona.
Ronda. Mi campeona.
My name is Raquel Rodriguez.
Rodriguez. Benim adım Raquel Rodriguez.
I accept your challenge.
I accept your challenge. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
I may be new to SmackDown, but known than as SmackDown Women's Champion.
Belki SmackDown'da yeni olabilirim ama. Ha.
And it un honor, an honor to step into the ring with a legend like you.
Yok, o iş olmaz. Senin gibi bir efsaneye karşı bu ringde olmak onur verici bir şey.
Tonight, I'm the one that's going to be making history.
Ama bu gece ben tarih yazacağım. Hayda, giyotin. Giyotine yok. Raquel'e bakar mısın? Helal olsun. Raquel'i biraz güçlü göstermek için aslında olabilir böyle bir şey ya. Yok, öyle olmaz.
Hadi bakalım.
And now Raquel Rodriguez was looking for that power bomb she calls.
Ronda Rousey.
Trying to put Ronda Rousey.
Submission'la mı bitirecek ki, öyle gibi duruyor.
Ronda Rousey, though, has the arm extended.
Adam her şey, <laughs> kadın her yerden bir submission çıkarabiliyor ya. Ronda Rousey.
Universe, most of them had no idea who Raquel Rodriguez was.
And look at Ronda just picked the leg.
Ankle lock.
Trying to lock in an ankle lock here.
Ankle lock'a gidiyor.
Rodriguez, the ankle lock in for Rousey.
Çok garip bir maç olmuş ya.
Upset this would be.
Raquel able to create.
Kurtuldu ankle lock'tan.
Oh, is she getting out of this?
Boot.
It was an ankle lock by Ronda.
Abartma, abartma.
For the championship. And again, Ronda's forced to kick out.
No.
What a performance tonight by
Bir de kemer el değiştiriyormuş.
I was about to say what an upset this was.
<laughs> Çok saçma ya.
Ronda had the ankle up. That it's not because Ronda's a legend in this thing.
Ronda biraz zorlanıyor şu an, farkında mısınız?
Icon, Raquel Rodriguez, new in her career.
Ronda.
Ha, böyle yendi. Hadi bakalım.
Shoulders down on Rodriguez.
Hadi hayırlı olsun.
Picks up the win.
Eksi birleri duyar gibiyim. Yani. Okey. <laughs> Ne diyeyim yani? Ne diyeyim?
Corbin with a
Corbin artık iyice ruthlesslaşmaya başladı.
assaulting Moss, attacking from
Ama Happy Corbin değil bu galiba. Happy Corbin de yani birazcık sanki
the attack.
tarz değişikliği mi?
This guy is such a scumbag.
Yo. Oo, kafa sıkışacak.
What's he
Sandalye.
Oh, no. God, he's trying to end Moss's career.
Seyirci efekti nasıl geliyor değil mi?
Don't do that.
Bu falan diye.
Don't do that.
Herkes oturduğu yerden izliyor. Çok değişik geliyor bana ya bazı şeyler. Bu çok kötü. Bu çok riskli. Oo! Geçmiş olsun. Git buradan. Oğlum öldüresiye oynadı ya. Tamam, sizin feud'unuz bitmemiş miydi yani? Corbin'e bak. Ben olsam şu an burada bir promo keserdim. Now I'm happy diye. Happy Corbin madem. Ne oldu, Lone Wolf mu olacağım falan çekti ya. Now I'm happy derdim mesela burada şu an.
Moss is seriously hurt.
Hayırlı uğurlu olsun.
Are waving
Olaylar gelişiyor. Corbin birazcık daha gerginleşmeye başladı.
help out here is Corbin with a
Corbin açısından iyi bir şey bence bu. Hayret. Ricochet diye biri vardı değil mi? Intercontinental şampiyonu. Doğru.
You're right. And this version of me won't let Gunther chop me down to size.
Gunther.
No, as a matter of fact, next time Gunther,
Drew Gulak şu an bir süredir dayak yiyor ya herkesten.
thanks.
Yeah, birazcık bir özgüven depolandı şu an, bakalım ne olacak, neye yarayacak bu. Evet. Ne oldu? <laughs> Gunther.
What exactly
Ring generali ne yapmak istiyorsun tam olarak? Ha? Ha? Ay. Seyirciler Walter, Walter diyor. Uuu. Of. Of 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 of. O ses neydi be? Yok etti. Al bakalım. Jimmy. Tam tag team'le ilgili konuşmaya gireceklerdi ki. RK-Bro.
Challenges come from these two individuals, Pat, the Raw Tag Team Champions, Randy
Raw Tag Team Champions.
tonight, demanding
God Mode. Raw Tag Team SmackDown Tag Team'e karşı.
and they've been waiting all night for an answer.
Hell in a Cell'de mi acaba birleştirme maçı olacak bu sefer?
Roman, but you ain't smashed John Cena. John Cena is 10 times the superstar ever.
Oo. Senin olabileceğinden 10 kat daha büyük bir yıldız John Cena, haberin olsun dedi.
And you know what I like to do before I go to bed?
Believe that.
I like to laptop, lights off, food.
Yatağa giderken laptopu açıyorum. Işıkları kapatıyorum.
Then I reach over to my nightstand and
Evet.
Hold on, hold on, hold on.
grab some
<laughs> Burada seni durdurmam gerekiyor.
You're right there.
headphones.
In all fairness, I didn't know where this was going.
Randy nasıl bir hale geldi gördün mü?
Come on, Randy.
Come on Randy.
Out of the gutter.
Randy.
But I go back and I watch old matches. And last night, before I I was watching our match from WrestleMania Backlash, where we lost.
Old matches. WrestleMania Backlash.
And I was thinking, we need to make that unification title match happen. And what does everybody here think about that unification title
Evet. Peki buradaki herkes neden kemerlerin birleşmesiyle ilgili ne düşünüyor? İstiyorlar.
Now, Jimmy J, I know between the two,
Tam tersi Usolar istiyordu başta, sonra kabul edildi.
so I'm going to say this real slow so you understand.
Hadi.
Okay?
Sizin anlamanız için çok ağır şekilde söyleyeceğim.
And I
Riddle ve ben ikimiz tag team kemer maçı istiyoruz.
tag We want that match because we're going to take
Bu maçı istiyoruz çünkü sizin kemerlerinizi istiyoruz.
and then we're going to have of titles. And once we have both sets of
Biz iki kemerleri de aldıktan sonra ikisini birleştireceğiz.
combine those, have one set of titles, and we are going to call those titles the Undisputed
O kemer Undisputed WWE Tag Team Champion. İkisini alıp birleştireceğiz ve bunu Undisputed WWE Tag Team Championship yapacağız.
Yo, you want to answer?
Cevap mı istiyorsun?
We accept.
Kabul. Hadi bakalım.
Yeah, we accept though.
Roman nasıl bakıyor Randy'ye? Kabul ediyoruz ama bu gece değil.
Next week though,
Önümüzdeki hafta mı?
it's on us.
Gerçekten mi lan?
And then we'll be the new unified
Önümüzdeki SmackDown'da mı yapacaksınız bunu?
champions.
Şaşırdım. Vallahi Hell in a Cell'e falan işlerler diye bekliyordum.
Check this out, RK Bro.
Evet.
There's gonna be two titles right here,
Burada iki kemer.
two titles right here,
Burada burada olacak kemerler diyor.
and two titles right here.
Al. İki kemer de burada al. Oo, Riddle Roman'a girdi. Riddle Roman'a saldırdı lan. Hiç beklemiyordum. <laughs> Vurdu kaçtı bir de. Wow. Bu tatlıydı, beklemiyordum bunu. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta kemerler birleşiyor SmackDown'da. Of. Roman karışıp maça diskalif ya bir şey olur mu acaba? Bilmiyorum öyle bir şey. Bilmiyorum. Harbiden bak, Pat McAfee de diyor. Hell in a Cell'de değil, Money in the Bank'te, SummerSlam'da falan değil. SmackDown'da olacak.